Bu tohumlar galiba bir yolculuğa hazırlanıyorlar. Bitkiler kökleriyle toprağa bağlı oldukları için onların bir yerden bir başka yere gidemeyeceklerini sanırız. Ne var ki tohumları sayesinde bitkiler de tarlaları, hatta zaman zaman okyanusları bile aşabilirler. Örneğin bu kılıfın içinde birçok ufak kahverengi tohum vardır. Kılıfı açtığımızda her bir tohumun paraşüte benzeyen bir tüyle bağlı olduğunu görürüz. Kılıf kuruyup çatlayarak açıldığında rüzgar bu paraşütleri harekete geçirir ve tohumlar rüzgarın sırtına binerek belki de yüzlerce mil devam edecek bir yolculuğa çıkarlar. Rüzgar horoz ibiğinin üzerindeki tohumların yol boyunca sağa sola dağılmasına da yardımcı olur. Ak ağacın tohumları da helikopter benzeri bir kılıf içindedir. Ağaçtan döne döne düşerek rüzgarın etkisiyle az da olsa uzak bir yere konarlar. Mısır tohumları ise uçuşmaya uygun bir yapıda değildir. Onlara biz yardımcı olabiliriz. Kağıttan pervane görünümlü bir şekil kesip bir damla tutkalla tohum tanesini benzer biçimde kesilmiş bir kağıda yapıştırıp zamk kuruduktan sonra belli bir yükseklikten bırakırsanız nasıl uçuşarak kaybolduğunu görürsünüz. Benzeri deneyleri başka tohumlarla da tekrarlayabilirsiniz. Rüzgarla uçuşan tohumlardan başka suda gezinen tohumlara da rastlamak mümkündür. Bugünün su yüzüne bakılınca burada binlerce farklı tohumun tutunacak ve filizlenecek bir yer bulmak için suyun akıntısıyla gezinip durduğunu görürüz. Bu Hindistan cevizi tohumu kapıldığı akıntıyla daha aylarca sürüklenebilir. Sonunda uygun bir kıyıya vurarak yeni bir Hindistan cevizi ağacının büyümesine neden olacaktır. Bitkiler hayvanlar aracılığıyla da ilk büyüdükleri yerden çok uzaklara taşınabilirler. Bu kuş meyvelerle beraber onların tohumlarını da yer ve dışkısıyla uzaklara taşır.
Bazı tohumların kabuğunda dikenler vardır. Bu dikenlerin gezinen hayvanların postlarına takılmaları, onların bilinmeyen uzak diyarlara taşınmasına ve hayvanların hareketleri sonucu toprakla buluşarak filizlenip türlerini buralarda da sürdürmelerine neden olur. Bazı tohumlar da kendi kendilerine bükülür, kırılır, hatta bazıları uzaklara fırlarlar. Bu gördüğünüz değişik tohumların yayılmaları nasıl oluyor tahmin edebilir misiniz? Bulabildiğiniz kadar tohum toplayıp bunları uçarak, yüzerek, kendi kendine yay gibi fırlayarak ya da bir hayvanın sırtına binerek yayıldıklarıyla ilgili tahminlerinizi yapın. Arkadaşlarınız da benzeri gruplamalar yaparlarsa onlarınkiyle sizinkileri karşılaştırın. Bulunduğu yerden uzaklara giderek oralarda büyüyen tohumların sayısının hiç de az olmadığını göreceksiniz.